Düzce'de yirmi iki Haziran iki bin yirmi iki yılında meydana gelen sel felaketinde kente su taşıyan Uğur suyu taşmış ve kentin su ihtiyacı karşılanan hatlar büyük zarar görmüştü. Sonrasında belediye ekiplerinin yoğun çalışması ile geçici olarak hatlar döşenerek şehre su verilebilmişti. Yaşanan sorunların ardından harekete geçen Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü hem alternatif su hattı yapımı için hem de eskiyen su hatlarının yenilenmesi için proje çalışması yürüttü. Tarım Orman Bakanlığı ve Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü ile yapılan görüşmeler sonucunda ise kentin su sorununun çözümü için adım atılmasına karar verildi. Üç aşamada gerçekleştirilecek projenin ilk etabı olan Düzce İçme Suyu Regülatör ve İsale Altyapı Projesi işe başlama töreni sonrasında açıklama yapan Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü şöyle konuştu.
Düzce'nin mevcut içme suyu e, isale hatları ve regülatörleri doksanlı yıllarda yapılmıştır. O yıllarda Düzce nüfusu, merkez nüfusu yaklaşık otuz beş bin civarında. Bugün Düzce'nin merkez nüfusu iki yüz bin üzerinde. Düzce içme suyu kaynakları bakımından çok zengin olmasına rağmen yaz aylarında özellikle içme suyu sıkıntısı yaşayan bir şehir. Şehir şebekemizin, şehir şebekemizin kayıp kaçak oranı yaklaşık yüzde elli. Yani yüz litre su arıtıyoruz, şebekeye basıyoruz. Şebekede musluklarımızdan akan su elli litre. Dolayısıyla bir proje başlattık bundan üç yıl önce. Bu proje kapsamında üç adet regülatör, bir büyük ana isale hattı, yüz otuz bin metreküp bölü günlük bir arıtma tesisi kuruyoruz. Yine bu projeler kapsamında Düzce'nin yaklaşık bin iki yüz kilometre tutacak olan şehir şebekesini yeniliyoruz. Bir büyük mega projedir. Düzce'nin gelecek elli yıllık su ihtiyacını karşılayacak bir projenin bugün başlangıç noktasındayız. Bugünkü başlanan projeyle şu anda asbestli borulardan oluşan ana isale hattımızdaki asbestli boruların tamamını değiştiriyoruz. Arkamızda gördüğümüz çelik borularla bu ana isale hattını yeniliyoruz. Burada amacımız kayıp kaçak oranını yüzde onların altına çekmek. Burada amacımız Düzcelilere tertemiz pırıl pırıl bir içme suyu temin etmek. Bu proje toplamda baktığımızda şehir şebekesi, su deposu, arıtma tesisi, ana isale hattı ve üç adet regülatörle birlikte değerlendirdiğimizde bir milyar liranın üzerinde Maliyeti olan e, bir projedir. Düzce'mize hayırlı olsun. E, Geçen sene yaşadığımız sel felaketinde e, asbestli borulardan oluşan ana isale hattımızın önemli bir kısmı e, yok olmuştu, e, tahrip olmuştu. Onları yenilemiştik ama şu anda döşediğimiz, şu anda yapacağımız e, ana isale hattı çelik borulardan oluşuyor. E, yaklaşık altı yüzlük borular yerine bin met-, e, bin milimetrelik e, borularla Düzce su taşıyacağız. Çelik borularla e, su taşıyacağız. Dolayısıyla asbestli boruların e, verebileceği, verme riski olan e, zararları bertaraf etmiş olacağız. Şimdi proje, proje e, birkaç kademeli bir proje. İlk aşaması bu sene içerisinde bitecek. Yani iki adet regülatör ve yaklaşık altı kilometre boyundaki, e, uzunluğundaki ana isale hattı bu sene bitecek. Yine bu sene arıtmaya başlayacağız. yüz otuz bin metreküp bölü günlük arıtmayı da gelecek yıl, e, inşallah bitireceğiz. Ve yine içinde bulunduğumuz yıl içerisinde şehir şebekesindeki, e, hatları değiştirmeye başlayacağız. O daha uzun yıllar sürecek olan, e, bir aşaması projenin. E, elli altı mahallemiz var. Tabii biz her bir mahalleye gireceğiz. Hatları değiştirip, su hatlarını değiştirip ondan sonra diğer, bir diğer mahalleye gireceğiz. Yani aynı anda Düzce'nin elli altı mahallesine birden, e, su şebekesini değiştirmesi işlemine başlamayacağız. Düzce'mize hayırlı olsun. Bugün çok sevinçliyiz. E, bizim için çok güzel bir gün. Düzce'nin elli yıllık su sorunu, e, su ihtiyacını giderecek olan bir proje yapıyoruz. Ve şu anda yaşadığımız, zaman zaman yaşadığımız Düzce'nin içme suyu, e, problemlerini kökünden çözüyoruz.